Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan yeni bir seriyle karşınızdayız. Bugün baştan gördüğünüz üzere bugün GTA San Andreas serisine başladık. Arkadaşlar birkaç süredir biliyorsunuz ki video atmıyordum, yaklaşık 4-5 gündür falan. Çünkü tatildeydik, köydeydik, köyde internetimiz yoktu, elektriği hiçbir şey yoktu köyde. Köyde böyle. Bu arada hemen oyunumuza devam edelim. Oyuna başlamadan önce size şimdi hop San Andreas oynayacaklara bir info. Ayarlardan gelişmiş ayarları buradan tıkladınız, geldiniz ya buraya. Bu çerçeve ve limiti kapatmazsanız eğer oyunu oynayamıyorsunuz. Oyununuz çöp oluyor. Bilgiyi vereyim. Hop devamı sizde arkadaşlar. Hop. Tak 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 tak. Bugün çok güzel ve akıcı bir şekilde GTA San Andreas oynayacağız baba. Hop ilk başta geçtim. İlk baş. Ah shit ve very go again. Bu arada GTA oyunlarına girdiyseniz ve mouse çalışmıyorsa baba hemen ESC'ye basıyorsunuz gelene kadar. Hop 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 hop. Fark ettiyseniz mouse geldi. Kanalıma attığım GTA videolarında da genelde bu soruyu çok soruyorlar insanlar. Hop şöyle lan, bunu düzeltemedik mi? Hop düzelttik, tamamdır. Şimdi bisikleti aldık baba, bisiklette gidiyoruz. Bisikletin en sevdiğim yanı hop hop böyle W'ye bas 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 bas. Hop şu an sürüyor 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 sürüyor. Hop bu arada şu bilgiyi de vereyim. Daha önce hiç GTA San Andreas bitirmedim. Hop sadece Vice City'yi çok oynadım. GTA San Andreas'ı bitirmedim. Yani ama 4-5 gündür size bir şey değil mi? Yani şehri gezdim sadece, görevlere başlamadım. Sadece 2 görev yaptım. Bakın şimdi bisikletle adam öldürmek. Hop. Şimdi bir tane çete görürsek çeteyi bisikletle öldüreceğiz. Ve silahını alacağız. Görevlerde o kadar rahat edeceğiz ki silahlarla siz şaşıracaksınız ya baba. Hop sadece bizim bir tane çete bulmamız lazım şu an. Hop hop hop. Bekleyin, bir çete bulursak. Bakın buradan gidersek zaten buradan aşağı akıyoruz. Bakın çete var değil mi burada? Tak. Hop bakın. Çeteyi keklik ettik. Ama adamın silahı yokmuş. Silahı olsa iyiymiş. Hop buradan böyle devam edelim. Bir çete bulmamız lazım ya görevlere başlamadan. Bir silah olursa çok daha rahat ediyorsun görevlerde. Hop bakın bu ganglerin kesin silahı vardır bu arada. Hop şuradan bir dön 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 dön. Gangler hala orada mı? Hadi oğlum, silahlı mısınız? Hop tamamdır. Bakın. Böyle adam öldürmek mümkün. Fark etseniz ikisi de öldü. Bisikletim nerede? Bisikletim orada. Böyle böyle adam öldüreceğiz ve silah elde edene kadar bunu yapacağız baba. Şöyle dönelim dönelim. Bimex. Bimex mi Bimex mi acaba? Bunu şimdi merak ettim ha. Bazen değişik okuyan insanlar oluyor ya, onlardan biri değilim de ama gene de insan merak etmiyor değil baba. Şimdi kimi öldürebiliriz ya? Hadi oğlum birini öldürelim lan, görevlere başlayacağız lan. Ha ben hemen hemen dön. Biri silah sıkıyor. Genelde burada çok gank oluyor. Hop, galiba gank bulamayacağız. Biz en iyisi göreve başlayalım. Şunlarda var mıdır silah? Bunlarda da yok baba. Bunlar da fukara gibi ya. Hop buradan sokağımıza gelelim. Home.
At least it was before I fucked Dang up.
Hop tabi. Ne haber güzelim? Hop hemen bisikletimizden inelim ve görevimize başlayalım. Hop tabi. Evimize geliyoruz. Burada anılar depreşiyor. O oluyor, bu oluyor. Big Smoke falan filan geliyor. Kanka diyor ne yaptın ya diyor falan filan. Öyle yani o sinematik ondan geçtik. Sonra da arabamız patlıyor falan oluyor filan oluyor. Biz de çeteden Ballas'tan kaçıyoruz burada. Hop hop tabi efendim. Hop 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 hop. Ben hemen burada hızlı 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 basıyorum. Sweet sen bana yakın dur kanka. Ben burada basar giderim. Eğer burada W'ye sürekli basıp basıp çekmezseniz yavaş gidersiniz. Yavaş giderseniz de Ballas çetesi size sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Ben şu an yolu biliyorum. Bildiğimi düşünüyorum daha çok. Sweet ben orada bekliyordu gerçekten ya. Kanka beni bekleme orada, gel hadi. Daha fazla egzersiz yapman staminanız. Tabi efendim, daha dayanıklı olacağız. Kanka siz gidin, ben sizin arkanızdan basar gelirim, merak etme. Ben çok hızlı kullanırım ben bunu. Bu meredi ben yaklaşık 25 yıldır yani gençliğimden beri kullanırım. Çok hızlı sürerim. Siz basın, ben arkanızdan gelirim. Hop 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 geldik galiba. Burada bitiyordu. Hadi oğlum. Buradan atladık mı? Hop atladık tabi. Lan kımıldayım, daha ne kadar kımıldayım. Kanka görev bitti mi? Ne oldu? Hop tabi efendim. Ballas arabası peşimizde, ayrılalım kanka. Hadi oğlum. Biz Ryder'la beraber gidelim bakalım. Ryder git lan. Hop zıpla buradan. Yük falan değilim oğlum. Lan dis atmayın lan. Çok yavaş sürüyorsunuz, hadi oğlum. Hop bas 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 bas. Dön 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 döndür döndür döndür. Hop tabi efendim. Hop düşme lan, düşme lan, düşme. Bisiklete bin, bisiklete bin. Hemen hemen döndür döndür döndür. CJ döndür. Bas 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 bas. Kanka ne oldu ya? Biraz yavaş mı gidiyorsun? Buradan atlayacağız galiba. Hop doğru hatırlamışız. Bas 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 bas. Biraz hız. Ne kullanıyoruz oğlum biz de, bisikletin oğlu muyuz neyiz? Kanka merak etmeyin ya. Lan Ballas hala peşimizdeymiş. Hemen hemen bu yolun sonunda zaten bizim home'a geldik. Grove Street mi? Hop bu yolun sonu muydu? Aynen bu yolun sonu baba. Hemen biz basalım, onlar gelir. Ben çok hızlı kullanıyorum. Aşırı hızlı kullanıyorum şu an.
Hop hop şurada. Hop tabi efendim. Çok güzel görevi bitirdik. Ryder geliyor mu lan? Ryder galiba gelmiyor. Ryder almaya gidiyorum ya. La oğlum gelsene. He? Gelsene. Ryder ben gittim geldim. Ben seni bekliyorum zaten. Ryder'la yarışıyorum şu an. Ryder'ı kickledim. Tabi efendim.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Herkes patronun kim olduğunu bilir. Burada işte CJ kalacak mısın, edecek misin, gidecek misin dediler. Bize dedik ki belki kalırım, belki kalmam Joe dedik. Hop tabi efendim. Şimdi görev yerimiz hadi gelsin. Hadi. Şu an burada görev bekliyoruz. Şuradan bir yerden görev açılacak. Hadi sen oğlum. Evin içine girelim. Tabi efendim. Hadi oğlum ya, bana bunu izletme. Çık dışarı. Hadi görevimiz gelmiş. Bakın hop. Ryder'ın görevi. Tabi efendim. Kanka silah var mı ya? Kanka silah varsa bana versene ya. Polis gitsin de ben bu silahla bir şeyler yapayım ya ben. Telefona şimdi cevap veremem. Kanka bana silah lazım ya. Sen o silahı bana ver bakayım. Tamamdır. Şu an telefona cevap verebiliriz. Üf, konuşmayı kapat ya, çekilmez. Biz görevimize devam edelim. Bir tane ufak tabancamız oldu. Şimdi Ryder'la hop saç tıraşı yapmaya gideceğiz. Hop doğru hatırlamışım ha bak. Ama devamı hiç yok bende bu arada. Harbi hiç yok ama. Hop saç tıraşı zaten buraya çok yakındı. Hop Ryder. Bas bas, neyse 5 dakikam var. Bak Ryder. Bize yanlış yapma oğlum. Vallahi deşerim. Tabi in hemen. İn hop. Tabi gir efendim, girdik. CJ hadi oğlum hemen bir tıraş. Tak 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 tak. Hemen bunu yapacağım. Ben her zaman bunu yaparım. 500 paralık. 500 paramız yok ki lan bizim. Hemen bir para hilesi yaptık. Para hilesi yaptık baba. Bunu yapalım. Bir sakalımız olsun. Ha bu iyi ya. Bunu ben kabul ettim. Biraz bonus kafa gezelim. Bonus CJ olarak gezelim. Tamamdır bu ya. Oğlum eski haline getirdin lan. Deminden şimdiye geldik anasını satayım. La adam dursana. Deminden şimdiye getirme bizi. Bekle. Bunu yapalım.
Yaptıramadık ya. Görevi şimdi tekrar yapmamız lazım. Hop, oldu mu lan? Bakayım. Ne olmuş? Tabi efendim. Lan Ryder ne yapıyorsun lan? Oğlum sansürle orayı lan. Hop. Şimdi bu oyunda bir de farklı olarak yemek yemek de var. Mesela can enerji yerine geçiyor. Yani yemek yemek o yüzden lazım. Hemen gidip pizza alalım. Oğlum koş. Hadi lan, hadi lan. Kırmızı çubuk senin enerjini gösteriyor. Çok yemek yersen de kilo alıyorsun. Tabi efendim. Koş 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 koş. Tabancamız da var. Hemen buradan biraz yemek yiyelim. Yedik mi lan? Heh, yedik herhalde. Yok, yiyememişiz la. Tamamdır, şu an yedik. Kanka satın aldım hepsini, satın mı alayım? Ryder ne yaptın? Soydun mu lan içeriği? Kesin orada bir namussuzluk yaptı bu Ryder. Sakın yapma, sakın bulaşma bana. Sakın bana bulaşma demiştim. Artık pompalımız var. İcraatı koydum, fark edenler varsa icraat yaptık. Bak bana hala laf ediyorsun. İcraatı koydum orada, arkanı kurtardım. Adam pompayla seni kovalayacaktı. Hop şöyle. Bas bas bas. Buradan ne yapacağız? Şu aradan gireceğiz. Hop şimdi şöyle. Dön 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 dön. Hop geldik, tamamdır. Hop in lan burada CJ. Sweet'e uğrayıp tabi. Şimdi Sweet'te grafiti yapacağız.
Later, homie.
Bayağı grafiti yapıyorduk galiba. Hop saygınlığımızı indirdik be baba. Bayağı cazibemiz var. Cazibe olur öyle. Spreyci başı. Hop tabi efendim. Şu an sprey Idlewood. Idlewood'a gideceğiz. Spreyleri yapacağız. Rahatımıza bakacağız baba. Hadi oğlum. Idlewood, hadi, hadi, hadi. Bu arada araç bayağı hızlı gidiyor. Tamamdır, buraya geldik. Bize diyor kardeşim sen git de biraz boyama yap falan filan diyor. Hemen diyor kardeş boyama bizim işimiz diyor. Kasımız arttı lan.
Hemen boya CJ. Bunlar da o çetelerin işaretleri. Çetelerin logoları. Biz de onun üstünü boyuyor. Nerede la diğeri? Bunun arkasında galiba. Hatta la CJ. Heh, bulduk. Tamamdır. Atla buradan. GTA Vice'de bu atlama olayı olsa çok iyi olurdu bu arada. Hemen koş koş koş. Birileri çatışıyor genelde. Silah sesleri duyuyorum. Şimdi ne yapıyor? Sweet. Tabi efendim. Ballasların şu an bölgesini baskına gideceğiz. Los Santos. Doğu Los Santos'a sürelim bakalım. Buradan gidiş var mıdır? Var gibi. Hop. Düşman bölgeleri tehlikeli olabilir. Fazla takılırsan dikkat çekersin. Burada fazla gezersek dikkat çekiyormuşuz. Tamam, ben buradakileri halledeceğim. O da diğer mahalleye gidecekmiş. Okey. Okey boomer. Hadi boyasana. Tamamdır. Koş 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 koş. Bunlar benim ezeli rakibimmiş. Mor giyinmiş. Tabi efendim. Tabi. Hemen indirdim bunları. Bunları indirmem lazımdı. Ezeli rakiplerim çünkü. Diğer noktayı bulmak için beep sesini takip et diyor. Beep sesini bak işte. Şu an şuraya gideceğiz. Koş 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 koş. Bakın durun lan. Sataşmayın bana ha. Yukarı mı? Yukarıda var galiba bir tane. Zıplayabiliyoruz mu lan CJ? CJ buraya zıplayabiliyorsun lan. Zıpladın. Buranın galiba üstüne gideceğiz. Hemen hemen. La CJ. La yanlış yere zıpladın la. Oha. CJ oraya nasıl zıpladın? Tabi hemen çek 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 kendini. Oğlum zıplasana şuraya CJ. Hı, sonunda. Oğlum biz niye buraya zıpladık ha? Buradaymış da, tamamdır. CJ boya. CJ boyasana aslanım benim. Hı, tamamdır. Sonunda boyadın CJ. Kanka geldin de Sweet. Oğlum Sweet diye bir ismim var düşünsene. Bir de çete üyesi Sweet ismiyle. Lan biraz şey öyle değil mi ya? Komik değil mi ya? Bak arabayı itiyorum be. Lan ne kadar güçlüyüm. Bir de beni mahalleden dışlıyorsunuz siz oğlum ya. Bizim mekana geri götür bizi diyor. Eyvallah götürürük babam. Sweet bir gün bu mahallenin babası ben olduğum zaman gelip bana lagaluga etmeyeceksin ama. Bak işte arabaya feci çarptık. Hop.
Hop hop dur dur dur, eğildik, tamamdır. Bisiklete binmeyi çok severim ben. Hop lan oğlum, sırtım ağrıdı lan koltukta oturmaktan. Crash tüm paramı. Tabi efendim. Silahla tokalaştık lan. CJ bari silahı bıraksaydın. Hop saygınlığı gene kazandık la. Hemen göreve girelim.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Kanka atla gidiyoruz. Şimdi torbacılar bize savaş açtı. Ama bize savaş açan torbacılar her zaman yanlışa bulaşır. Bir torbacının en büyük hatası bize savaş açmak olur bu devirde. Ha yok lan, bu çeteler bunlar. Kanka ne yapacaktık burada? Ha. Gidelim bir satıcıyı keklik edelim. Hop satıcı bakın şurada. Ryder koş la gel. Ryder bana yürümen lazım ama. Ryder pek yavaş yürüyorsun sen de ya. Hemen buradan ne yapacağız? Buradan indireceğiz bakın. Silahın iyi avantajı bu. Bulabildik mi kafayı? Lan bak. Kafasına pompalı sıkarım. Tamamdır. Direkt öldürdük zaten. Canı yoktu. Tamamdır. Şimdi bu satacak. Onların evine gidelim bir. Kanka sopayı. Heh, sopa burada. Ha bende pompalı var ya. Ben sopayla uğraşmam. CJ koş. Ryder geliyor ne lan? Ryder gel gel. Ryder gel la. Peşimi bırakma sakın. Ryder koş. Tamamdır, Ryder geldim. Ben pompalıyı çekip içeri gireceğim. Kokusunu bir milden duyarsın diyor. Hadi bakalım. Hakan pompalıyla mekan basarız ha. Bizi yanlış tanımışsınız yani. Ben size bir şey diyeyim. Vallasılar.
Grove Street going down.
Sıkarım bak, sıkarım. Sıkarım demiştim. Sıkarım. Sıkarım. Sana da sıkarım. Pardon Ryder çekti sene lan. Tamamdır, bunu da indirdim. Hop çıkalım Ryder, kaçalım gidelim hemen ya, koş. Ryder arabamız yok yalnız bizim ya. Hemen bir araba çalsak iyi olur. Hemen bunu alak gidelim la. La dur. Dur polis dur la dur la dur la dur la. Sakın binme la. Ryder polis peşimizde, o yüzden biraz koşacağız ya. Ryder böyle gideceğiz mecburen.
La sakın sıkarım ha. Ryder koş Ryder. La Ryder gelsene. La Ryder kaç la. Ryder çok sıkıntı bir adam ya. Ryder arabaya atla Ryder, savaşma. Kanka sen şimdi Ryder'a sıkarsan yani gang kanunları sebebiyle ben seni keklik ederim. Saygınlık kazandık orada fark ettiyseniz. Çünkü Ryder'ı koruduk yani ha, biz yani gang çetesiyiz. Saygınlık kayıp mı ettik lan? Ama o kardeşim bizim suçumuz yoktu orada ha. Bizim orada tek suçumuz neydi biliyor musun? Ryder'ı korumaktı. Bizim suçumuz buydu lan. Saygınlığımızı kaybettik. Kötü oldu bu.
Later, homie.
Sonra görüşürüz kanka. Bay bay. Eyvallah. Hadi bir göreve daha. Saygı kazanılır. Sweet aynı para gibi. Saygı duyuyoruz kanka ya. Oyunun sesleri niye yok bu arada ben de çözemedim. Ama oyun çok eski olduğu için de olabilir. CJ kanka. Bizim bu arada Big Smoke en iyi kankamız. Bunun da bilgisini verelim. Hop, bizim bütün arabaları niye biz kullanıyoruz? Hem icraatı biz yapıyoruz hem arabayı biz kullanıyoruz. Yakışmıyor yani ha bu. Aynı araba GTA Vice'de yok muydu? Bunun bilgisini hemen bilenler verebilir. Hop hop şöyle dön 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 dön. Bölümler buraya kadar izleyen varsa helal olsun. Bölümler 25 dakika falan olacak. Bunun da bilgisini verelim baba, verelim diyorum. Hop hop şöyle dur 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 dur. Şimdi ne yapacağız la? Adamlarını yakalamadan. Kanka dur. Vallahi sıkarım ha. Bak Uzi'yle sıktım lan, sıksanıza. La sıkın. La sıksanıza. Bende silah yok. Smoke kanka sen vuracaksın, ben vuramam. Ben 30 tane Uzi mermisi harcadım zaten. Ha, patladı, tamamdır. Kanka öldürmedik mi onları ya? Kanka arabalarını patlattık. Araba mefta oldu. Bu saatten sonra kimi öldüreceğiz? Tak hepsini öldürdük.
Ben orada araç direkt patlar diye düşündüm. Bu operasyonu ben tek başıma yapardım bu arada. Ben yani CJ olarak ben bunu tek başıma yapardım. Neyse evimize gidelim. Çok düşman edinmeyelim. 30 tane Uzi mermimizi harcadık. Mermiyi çok harcadık baba. Şurada soteden soteden gidelim. Ne söyleyeceksin la? Smoke kanka. Ha, Smoke'u eve götürüyoruz. Smoke senin evin nerede la? Bas bas bas. Seni buraya getiren nedir? Herkes şey. Tabi efendim. Hop şu aradan giremedik la tüh. Smoke iyi adam ya. Eyvallah Smoke, eyvallah. Kanka üzül.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Lan. Sesler mi düzeldi lan? Ne oldu? Hop. Bölüm geçildi. Saygınlık artıyı gene aldık. Eyvallah babalar, eyvallah. Saygınlığımızı gene kazandık be oğlum. Şu arabadayken istatistiklere bakamıyor mu? İn arabadan bakayım. Saygınlığımız hala çok az be. Neyse şişmanlığı da hallederiz. Kondisyonumuz iyi la. Şimdi hemen video kaç dakika olmuş bakıp geliyorum. Hop şu arabadan inelim. Arkadaşlar video beklediğim gibi yaklaşık 25 dakika olmuş. Videoyu ben burada kesiyorum. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hemen evimin oraya gidelim ve videoyu bitirelim. Save'imizi alalım, rahatımıza bakalım diyorum. Hop hop şöyle basalım basalım basalım. Hop bu arada buraya kadar izleyen varsa Discord sunucuma gelsin de duyuru yapmayı unutmuşum bakın. Discord sunucuma gelin. Hop hop şöyle eve girelim, save'imizi alalım. Arkadaşlar ben save almaya gidiyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Herkese bir O7 baba. Taka tak.
Lan Cengo, bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.